Karabük Üniversitesi Medya Haftalık Özet başlıyor. Karabük Üniversitesi son 3 yılda 593 basamak yükselerek Webometrics Dünya sıralamasında 1632. sıraya yükseldi. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, bu başarı Karabük şehri ve halkıyla ortak emeğimizdir dedi. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un daveti üzerine düzenlenen iftar programına katıldı. Rektör Kırışık, iftar sonrası Kurtulmuş'a Sosyal Fest'le ilgili bilgi verdi. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, Türkiye Büyük Millet Meclisi Televizyonu'nu ziyaret ederek yetkililerle verimli bir görüşme gerçekleştirdi. Karabük Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi, 2000'e yakın online sertifikalı eğitimle mesleki ve kişisel gelişimi destekleyerek Türkiye ve dünya çapında eğitim verebilecek başarıya ulaştı. Karabük Üniversitesi Ramazan ayı boyunca farklı kültürleri bir araya getiren iftar programlarına ev sahipliği yaptı. Üniversitede düzenlenen çeşitli iftar etkinliklerinde öğrenciler, akademisyenler ve sivil toplum kuruluşları bir araya gelerek birlik ve beraberlik mesajı verdi. Karabük İHH İşbirliği ile düzenlenen iftar programında uluslararası öğrenci temsilcileri bir araya geldi. Karabük Hizmet ve Eğitim Vakfı'nın destekleriyle düzenlenen iftarsa üniversite ve sivil toplum kuruluşlarını buluşturdu. Afrika Birliği organizasyonuyla düzenlenen Kardeşlik İftarı etkinliğine Türk ve Afrikalı öğrencilerin ilgisi yoğun oldu. Dünya Kardeşliği Filistin İftarı programında Filistin'e olan destek vurgulanarak birlik ve dayanışma mesajı verildi. Karabük Dadaşlar Sosyal Yardımlaşma ve Kültürel Dayanışma Derneği işbirliği ile Erzurum'un Kurtuluş Yıl Dönümü'nde Dadaşlar İftarı düzenlendi. Karabük Üniversitesi Yenice Meslek Yüksekokulu'nda gerçekleştirilen Ramazan buluşması akademisyenleri ve öğrencileri bir araya getirdi. Karabük Üniversitesi'nde kampüste Ramazan etkinlikleri kapsamında çok farklı alanlarda etkinlikler düzenlenmeye devam ediyor. Yetim Günü'ne özel olarak İHH tarafından Yetim Gülerse Dünya Güler söyleşisi gerçekleştirildi. İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü dolayısıyla Doçent Doktor Türkan Kodal'ın konuşmacı olduğu bir konferans düzenlendi. Kültür Sanat Çalışma Takımı tarafından Ana Yurt'tan Anadolu'ya Ramazanlar söyleşisi gerçekleştirilirken, Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı tarafından düzenlenen Ramazan-ı Temaşa tiyatro gösterimi de büyük ilgi gördü. Karabük Üniversitesi TOBB Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda üniversite personeline yönelik yangın söndürme eğitimi verildi. Sağlık Bilimleri Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü tarafından düzenlenen seminerde çocuk istismarı vakalarının hukuki, adli ve psikolojik boyutları ele alındı.
Karabük Üniversitesi Medya Haftalık Özet sona erdi.